Birazdan demir kapılar kapanır üstümüzden. Zamanı zehir niyetine içmeye koyuluruz. Birazdan bütün haşmetiyle bastırır karanlık. Baykuşlar hasreti seslendirir uzaktan. Birazdan saat kadranında çakılıp kalır zaman. Damla damla kan düşer yüreklere. Birazdan tek tek yanar ışıkları kulelerin. Birazdan ıslıklı çığlığı kesilir trenlerin. Hele bir de mevsim baharsa dışarıda ve mis gibi kokuyorsa toprak, dahası sigaraya uzanıyorsa ellerin titreyerek, Allah sabır versin o zaman. Birazdan bütün hatıralar üşüşür beynine. Eski bir şarkı dudaklarına kadar gelir, dökülemez. Sessizlik izin vermez. Geceyi ürkütmekten korkarsın. Gece şakaya gelmez. Birazdan koskoca bir ay doğar tepelerden. Sen onu göremezsin ama mazgaldan vuran ışık dost yüzü gibi dolar gönlüne. Sabırı yoklarsın bir daha. Sabır, sabır son sığınağı insanın. Fırtınaya tutulmuş gemilerin son umudu. Ya da ne bileyim bir ana kucağı, bir vatan toprağı, bir mabet belki de.
Evet, sabrı denersin birazdan. Zaman gene durgun, felek gene merhametsiz, hürriyet gene senden uzak. Lakin dayanabilirsin artık. Hem bilmez misin dostum, biz eskiden de etle tırnak gibiydik acılarla. Ne dağlar aştık, hatırlasana. Gönül, deli gönül. Dağlar eskisi gibi değil artık. Kırk bin körükle yakılan ateş. Hayretmiyor taşa toprağa. Ha deyince olmuyor. İşte kısılıp kalmışız bir vadide. Her yanımız dağ, her yanımız ateş. Belki bir gün bir demirci ustası, bir börteçine. Kim bilir, kim bilebilir? Birazdan hadi diyecek yürek. Bir kere ölmek bin kere ölmeye yeğdir diyecek. Ve inanıyorum, inanıyorum yolcum. Birazdan güneş doğacak. Birazdan güneş doğacak. Birazdan güneş doğacak.